Aa! Anne ne yapıyorsun ya? Ya mezuniyet balosu öncesi burnum kırılsaydı ben mezuniyet balosu...
Senin mezuniyet balona, hay senin mezuniyet balona!
Anneciğim sinirlenme gel, özür dilerim. Hadi bir daha gidelim alışverişe.
Senin can güvenliğin açısından bizim bu alışverişe devam etmemiz uygun değil. Vallahi elinde kalıvereceksin. Yarın ben bir sakinleşeyim öyle gideriz.
Oh, unbelievable. Görüyorum ki yine elinizde hiç alışveriş poşeti yok.
Ben tüm iyi niyetimle bak kızım burada ne kadar güzel bir kıyafet var gel bunu dene diyorum. Hanımefendiye fakanlar basıyor. Kızım şu kıyafete de bir bakalım diyorum. Sanırsın sülalesine küfrediyorum. Kızım istersen bak bu güzel olabilir bir deneyelim diyorum. Bölerte bölerte gözlerini bölerte bölerte. O olmaz anne olur mu anne diyor. Vallahi belerik. Senin gözünü oyarım ha.
Okey, okey, okey. Durum anlaşıldı. E, sakinleşelim, relax, relax lütfen. Sizin professional yardıma ihtiyacınız var ladies. Rozbahar'cığım sen git birazcık dinlen. Dinsizin hakkında imansız gelir. Ben hazırlanayım, yarım saate çıkalım Junior Rose.
Ay yok canım ne, ne münasebet ne hiç gereği yok. Yarın biz şey yapar.
Ay yarına da hiç gerek yok. Bugün çıksak süper olur Nermin teyze. Değil mi anne?
Bence de, bence de. Sakin durun, çıkıyoruz yarım saate.
Aman ya. Bu ne?